Merhaba arkadaşlar, bugün kariyerimizin 21. bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde <clears throat> Galatasaray maçımız var. Çok önemli bir maç. Galatasaray'la bizim aramızda 3 puan var. Trabzon'la aramızı yakalamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da hem Berisha'nın dönüş maçı, aynı zamanda da Gomis'le gol krallığı mücadelesindeler. Hadi şimdi maça geçelim. Şimdi maça geçiş yapacağız. Evet, oyuncularımız ısınıyor. Çok önemli bir maç bizim için bu maç. Galatasaray maçı. Şu grafiklere geçelim ve haydi bakalım derbi başlasın. Derbi başladı. Biz çok kötü bir gidişattayız şu anda. Bustos, Man, Barış Alper Gomez. Oo, güzel aldı. Ozan, Ozan'ın pası şimdi Man. Deniz Man. Bastır. Man. Vur Berisha. Golle dönmek güzel olurdu ama Muslera kurtardı. Şimdi Aytaç. Aytaç Kara. Cicaldau. Cicaldau Bustos. Bustos'tan Ozan. Ozan'ın pası şimdi Pelkas. Pelkas. Pelkas aç. Berisha Muslera. Vur. Rossi gene Muslera. Fernando Muslera hayatının kurtarışını yaptı belki de. Gomez. Barış Alper. Ozan. Man. Man. Olcan Gomez. Bak burada görüyorsunuz Galatasaray'ın 3 puanlık bir fark var. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt orta. Savunma. Hayır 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 Altay. Zaten orada bir offside var. Şimdi Kim Min-jae. Man olmadı. Gomez. Gomez. Bafetimbi Gomis Altay. Mükemmel bir kurtarış. Altay'dan şimdi Cicaldau. Cicaldau, Zalaye tutun ve Altay bir daha kurtarıyor. Galatasaray'dan iki net pozisyon izledik. Şimdi Cicaldau. Cicaldau, Konan. Man, Man'ın pası Pelkas. Pelkas'ın pası Rossi. Offside yok hoca. Rossi boya gelmeden vurdu Muslera. Şimdi İrfan Can kullanacak korneri. İrfan Can'ın pası Rossi. Rossi, Rossi'nin pası Kim Min-jae içeri çıkardı. Man'ın vuruşu yine Muslera. Cicaldau, o Gomez. Bafetimbi Gomis. Barış Alper'e doğru bir top. Fabricio Bustos aldı. Bustos aldığı gibi Altay'a fırlattı. Altay da uzun dikti. Savunma araya girdi. Ozan, Ozan'ın pası. Pelkas, Pelkas'ın pası şimdi Man. Deniz Man. Man. Man içeri oynadı. Pelkas Muslera. Vur artık. Gol!
Gol! Berisha. Mergim Berisha 14. dakikada öne geçiyoruz. Oh be. Muslera'yı sonunda mağlup ettik. 14 dakikadır çıkarmadığı pozisyon yok. Bir de olmadı, ikinci de olmadı, üçüncü de olmadı, dördüncü de oldu. Man. Mince, Mince'nin pası şimdi Ozan, Ozan Tufan, Ozan Tufan savunma, Ozan Tufan pasını verdi. Gene savunma. Konan. Konan'dan şimdi İrfan Can, İrfan Can'ın pası. Berisha Muslera. Berisha Muslera kurtardı. Şimdi İrfan Can Kahveci korneri kullanacak. İrfan Can verdi pasını Rossi. Rossi. Ozan Tufan savunma. Bir korner daha aldık. Gene İrfan Can. Gene pas Rossi. Rossi. Rossi açtı. Pelkas. Pelkas. Dimitrios Pelkas. 2 oldu. 2 oldu işte, özlediğimiz Fenerbahçe bu. Özlediğimiz Fenerbahçe bu. Taylan, Boey, Olcan, Cicaldau, Cicaldau, uzun bir top Altay. Abi 2 yaptık da sonunu getirmek çok önemli. Şimdi Deniz Man ilk devre önceki maçta zaten 3 yaptık. Son anlarda adamlar 3-3 yapıyordu. 3-0'dan 3 geliyordu neredeyse. İrfan Can vurdu Muslera'nın kucağına. Gomez, Oğulcan. Manda bu arada yeni güncellemeyle beraber bir profil resmi almış inşallah. Hayırlı olur. Bize iyi bir form sağlar. Oğulcan savunma. Oğulcan Altay. İrfan. İrfan'dan şimdi Ozan. Ozan Tufan. Ozan içerideki Pelkas'ı gördü. Pelkas. Pelkas. Pelkas Muslera. Pelkas'ın vuruşu Muslera. Oo, ne yaptım ben orada? Yan adam tuşlar değişti ve benim saçma sapan bir hatamdan sonra Patrick Van Aanholt. Oo, Cicaldau. Cicaldau pasını Van Aanholt'a geçmeyi düşündü ama Altay aldı. Altay, Altay'dan şimdi Bustos. Bustos adamın ayağına verdi. Ne yapıyoruz ya? Ha, bizim takım bu değil. Zalai, Zalay'dan şimdi İrfan Can. İrfan Can'ın pası. Haydi Rossi. Haydi Rossi, yürü Rossi. Muslera. Ha Muslera hani vallahi diyor çok sağlam kaleci. Gomez. Cicaldau. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt. Patrick Van Aanholt savunma, boş kale, gol.
Bir koordinasyon eksikliği ve Bafetimbi Gomis golü atıyor. Aslan sevincini de yaptı ve 2-1. Bustos. İrfan 25. golü Gomis'in de. İrfan. Man, Deniz Man. Man. Vur. Muslera. Vur Berisha. Gol. Gol. 3 oldu. 3-1 yapıyoruz. 3 oldu. Süper oldu. Anında karşılık verdik ve Berisha'nın da Gomis'le olan gol farkını bir tık daha açması. 27. golünü atıyor Berisha. Pelkas. Pelkas. İrfan Can. İrfan Can'ın pası. Berisha, Berisha'nın pası. Şimdi Oğulcan. Patrick Van Aanholt. Gomis. Oğulcan. Ve top dışarıda. Cicaldau. Cicaldau, Man. Deniz Man orta. Savunma. Ozan. Pelkas. Pelkas'ın pası. Rossi. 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 Diego Rossi. Pelkas'a çıkardı. Pelkas Muslera. Fernando Muslera yine kurtardı. İrfan Can. Rossi. Rossi içeriye doğru düşündü ama olmadı. Şimdi Ozan. Orta kafa. Ozan. Barış Alper. Taylan. Barış Alper. Barış Alper şimdi geliyor. Dikkatli olmamız lazım. Ayaklardan gelecek Gomis, Altay. Altay kurtardı. Evet, bugün Berisha'nın 5, Gomis'in de 3 şutu varmış. Şimdi Cicaldau, Konan, al şunu. Cicaldau. Cicaldau çıktı. Orta yapacak uygun bir pozisyonu bulamadı Cicaldau ve topla beraber dışarı çıktı Altay. Şimdi upuzun bir top. Pelkas. Pelkas'ın pası Rossi. Rossi'nin pası. Şimdi Berisha. Mergim Berisha. Berisha olmadı. Boey. Ve ilk devre bitiyor. İlk devrede 2-1, 3-1'lik üstünlüğümüz var.
Şu anlık daha Bustos konusunda bir şey yapmayacağım. Yani Bustos sakatlıktan döndü. Bugün ben oyuncularımdan maksimum verim almak istiyorum. Sonraki hafta Göztepe maçında gerekirse PAF takımına çıkarım. Ama bu maç en önemlisi. Nelson. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt kesti Altay. Altay'ın pası. Rossi. Rossi'den şimdi Pekas. Pekas'ın pası. Ozan Tufan. Ozan Tufan'ın pası Man. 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 Man gidiyor. Man çektin. Deniz. Deniz aç içeri. Döndüm Berisha Muslera. Berisha döndü vurdu ama Muslera. Pekas. Rossi. Rossi. Rossi ortayı kesti. Ozan'ın kafası, bunu da Muslera çıkardı. İrfan Can. Rossi. Rossi orta, bir kafa savunma. Ozan aldık. Zalai. Pekas yapma. Pekas zaten offside'da. Alparslan. Savunma aldı. Şimdi Pekas, Pekas'ın pası Berisha. Nelson, Victor Nelson araya girdi. Nelson uzun oynadı. Gomez. Taylan. Taylan. Top dışarıda, taç. Rossi. Rossi'den şimdi Konan. Konan'dan Zalai. Attila Zalai. Zalai'den Pekas. Savunma araya girdi. Gomez. Bafetimbi Gomez. Kim Min-jae. Kim Min-jae. Ozan. Hocam faul yok mu? Tamam, güzel avantaja verdin. Pekas, Berisha. Berisha. Taylan, Oğulcan. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt. Şimdi savunma. Konan. İrfan Can Kahveci. İrfan Can'ın pası Berisha. Berisha oynadın. Mana geçmedi. Şimdi al Bustos. Haydi Bustos. Bustos sür topu. Bustos çıkar geriye. Man'la kafa vuruşu olmaz. Ay, kim sakat? Ozan sakatlandı. Şimdi Ozan sakatlandı. Oyun dursun, Ozan'ı değiştireceğim. Gomez, Patrick Van Aanholt, Oğulcan, Cicaldau. Hayır, hayır, hayır. Touchdown offside şimdi. 61. dakika galiba 30 numaralı bir oyuncu sarı kart gördü onlarda, görmedim kim. Şimdi görürüz grafikten zaten de Ozan Tufan'da bir sakatlık var. Hiç riske atamam. Crespo'yu al oyuna.
Sarıyı aynen Cicaldau görüyor. Onlarda bizde Ozan Crespo değişikliği. Onlarda da bir Kerem'e benzettim. İnşallah Kerem değildir. Bustos. Gene Quadri'ye PS'de çekme çıkmıştır kesin. Bizim takımda hep o şey sıkıntı. O departmana adam alacağım. Şimdi Rossi. Aha Berisha. Berisha. Hat-trick'i tamamlıyor. Berisha. Mergim Berisha hat-trick'i tamamlıyor. 4-1 yapıyor skoru. Mutluluğuna bakar mısınız? Hemen sakatlıktan döndüğü gibi kendini hissettirdi. Milli aradan kötü dönmüştük ama şimdi Mergim Berisha'nın bu arada 28 maçta 28 gol. Adam maç başına bir gol atmış. Rossi. Rossi. Rossi açtı. Çok zevk aldı. Aynen. Kerem giriyor. Barış Alper'in yerine Kerem Bustos'a kaldı. Bustos süpersin be. Bustos. Hani sonu güzel bitmedi ama süpersin. Yani ben büyük ihtimal Osayi'yi zaten son 20 dakika içine alacağım. Ömer Bayram Aytaç Kara değişikliği. Şimdi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. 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 Zalai. Cicaldau Altay. Cicaldau'nun vuruşu Altay. Cicaldau. Berisha Man. Şu savunma Berisha. Olmadı. Şimdi Crespo. Crespo'dan şimdi Pekas. Pekas'ın pası geçmiyor. Gomis. Gomis'in pası Kim Min-jae. Kerem. Cicaldau. Olcan vurdu Altay. Konan. Konan'ın pası İrfan. Pekas. Pekas. Pekas'ın pası. Berisha ve Muslera. Şimdi ben bir değişiklik daha yapacağım. Şu anda çıkaracağım oyuncu çok iyi oynuyor ama yerine gelen oyuncu Mesut Özil. Ve oyuncu değişikliği. Fenerbahçe'de çıkan oyuncu Dimitrios Pelkas. Giren oyuncu 10 numara Mesut Özil.
İrfan Can. İrfan Can'dan şimdi Rossi. Rossi, Rossi'nin pası. Mesut. Mesut vurdu Muslera. Bugün Mesut da adını skora yazdırmak istiyor Rossi. Mesut Özil. Mesut bir orta açtı. İrfan Can vurdu, direkte patladı. Kim Min-jae. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt. Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray 4-2 için yükleniyor. Kerem. Kerem savunma Altay. Konan az kalsın gene Napoli maçında yaptığını yapıyordu savunma, şimdi aldı Gomez. Gomez. Konan. Rossi. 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 Berisha. Savunma. Muslera. Nelson. Nelson. Gomez. Bafetimbi. Gomez. Şimdi Taylan. Taylan Gomez. Taylan ve dışarıda. Taylan'ın vuruşu dışarı gidiyor. Altay şimdi kale vuruşu kullanacak, dakikalar 81'i gösteriyor. Altay. Aman dikkat. Şimdi Morutan Olcan değişikliğini yapıyor Torrent. Morutan Konan. Şimdi tekrar Morutan. Morutan. Gomis Altay. Oh. Nelson. Aytaç savunma ve offside Altay. Szalai. Kim Min-jae. Kim Min-jae. Kim Min-jae. Ah. Cicaldau. Cicaldau Gomis. Gomis. Bafetimbi Gomis. Gomis. Cicaldau ve gol. Evet, Altay çıktı ama Cicaldau daha önce davranan isim. Cicaldau golü atıyor ve skor 4-2 oluyor. Ben de ne kadar doğru bilmiyorum ama son 5 dakika için Bright Osayi Samuel alacağım.
Cicaldau'nun 26. maçında 9. golü. Ya Osayi'yi şundan alıyorum. Bustos'u uzun yani sakat sakat oynatıyorum zaten. Uzun vadeli kaybetmekten korkuyorum. Bir dakika bir dakikadır. Ki bu devre uzar. İçimden öyle geliyor. Biz 3 tane değişiklik yaptık. Adamlar da 2-3 tane yaptı. Morutan. Morutan Boey. Sacha Boey. Sacha Boey. Boey. Gomis savunma. İnşallah düşündüğüm olmaz. Şu son anlarda düşündüğümü yapmazlar. Mesut. Yani 90 artı 3. Düşündüğüm şey de 4-4'e çevirirler çünkü yapmışlıkları var. 3-0'dan 3'e çeviriyorlardı az kalsın. Van Aanholt. Konan araya girdi. Foul. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt. Altay kurtardı. Cicaldau kullanacak korneri 90 artı 3'ün artık ilk dakikaları Gomis'e doğru Gomis'i geçti savunma aldık. Rossi. Rossi tutun. Tutun abi. Haydi. 90 artı 3 Bright Osayi Samuel ve maç bitiyor. Maçın sonucu Fenerbahçe 4, Galatasaray 2, Berisha 3 gol attı bugün. Dönüşü muhteşem oldu Berisha'nın. Pelkas'ın golü var. Berisha'nın 3 tane golü var ve Bafetimbi Gomis'le Cicaldau'nun golleri de Galatasaray'a puan veya puanlar getirmek için yeterli olmuyor. 4-2 kazanıyoruz ve arkadaşlar birlikte videonun sonuna geldik. Videoyu pardon. Basın toplantısına gideceğimizi unuttum.
Some questions regarding the match.
Hemen Ozan 5 gün sağlıklı dönsün yeter. Berisha neden sizce nasıl oynuyor? Örnek bir futbolcu. Özledim valla. Berisha demeyi bile özledim. Özel bir galibiyet. Rehavete kapılmamalıyız abi. Çünkü çok kritik virajlardayız.
Thanks, that's all the questions we have.
Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşçakalın.